Merhaba arkadaşlar, bugün size hile tanıtacağım. Ben Burak. Ee, daha önce tanıtmıştım ama videoyu sildim. Gördüğünüz gibi şurada Pocket tam ortada, O M H'nin altında yer. Pocket in ve I N F editör yazıyor. Onu indireceksiniz arkadaşlar. Hadi ben size göstereyim. Girin buna. Buraya yazın. Pocket. Ben de çok yazdığım için çıkar burada. Tıklayın buna. Bunu ilk başta çıkanı indirin. Gördüğünüz gibi gösterdiği gibi değil ama. Bunu yapmak için arkadaşlar Minecraft'a gireyim. Size göstereyim. Sizin burada serverlarınız oluyor. Tabi bu her şey her tablette çalışır. Burada serverlarınız oluyor. Yukarıdaki online yanımda Arda var şu an. Arda'nın Arda'nın yeri burası.
Merhaba.
Ben Lavretrika'ya göndereceğim hileyi. Şimdi oyundan çıkıyorsunuz. Buradan da kapatıyorsunuz. Giriyorsunuz indirdiğiniz Pocket Inventory'e. Burada zaten bu çıkar sadece. Online çıkmaz. Tıklıyorsunuz buna. Edit Inventory en üsttekine tıklıyorsunuz. Sonra sağda şunu, şunu görüyorsunuz. Ona tıklayın. Add Empty Slot en üsttekine tıklayın. Gelmedi.
Hata yapıyor ya.
Oo arkadaşlar bunlar ne böyle? Şunları bir delteleyebilir miyim arkadaşlar?
Onlar ne?
Bir dakika. Bunları deltelemem gerekiyor yoksa girmez oraya. Boş boş şeyler yüklemiş arkadaşlar. Benim chest'teki boş yerlere koymuş. O yüzden girmedi. Hah, neyi sildik bu mal yüzünden. Arkadaşlar ben iki dakika durduruyorum. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Add Empty Slot'a giriyoruz. Browse'a tıklıyoruz. Şuradan bir geri gelelim. Burada arkadaşlar böyle şeyler çıkıyor bunlar işte. Ne varsa. Mesela ne seçsem. Ben de olmayan bir şey seçeyim. Bakma kırayım. Ender gözü lazım ama neyse. O yoktur.
Olabilir.
Olabilir doğru. Bir dakika şöyle uzanayım. Sizin Minecraft'ınızda olmayan şeyler olabilir. Her Minecraft'ta çalışır ile.
Her tablette çalışır, her Minecraft'ta da çalışır arkadaşlar. Yap, yapabildiğiniz sürece doğru. Ne seçsem diye düşünüyorum arkadaşlar. Aslında o kadar önemli değil ama güzel bir şey seçeyim. Oyuna yarayacak bir şey seçeyim. T N T yok. Gerek yok. Monsters, Minecrafting Table, Farmland. Ben Survivor'da oynadığım için Rail alacağım. iki yüz elli beş tane yapabilirsiniz. altmış dört tane yapabilirsiniz. Ben iki yüz elli beş taneyi seçiyorum. Geriye basıyorsunuz buradan bir tane. Buraya geliyor save it deyip en sonda gördüğünüz gibi iki yüz elli beş tane. Bundan çıkıyorsunuz. Kapatıyorsunuz onu. Sonra kapatmak zorunda değilsiniz onu. Minecraft'a giriyorsunuz. Yaptığınız, bir dakika arkadaşlar. Ha. Yaptığınız ilkler çıkar. Love Retrica, yani kendi kendinizde ne isim yazdıysanız. Girersiniz ona. Gördüğünüz gibi doksan dokuz tane fazla ray olmuş. Gördüğünüz gibi yine de bir sorun yok. Arkadaşlar.
Oynadığım zaman her zaman düz oluyor çünkü düzde daha güzel şeyler yapılıyor.
Arkadaşlar diyorsunuz ev tanıtımı da yapabilirim bu videoda. Aslında yapmak istemiyorum. Bu arkadaşlar Arda'nın evi. Chest sandığı falan var. Şu gördüğünüz şu gördüğünüz beyaz yer. Orası bizim chest yerimiz. Gizli yeri de var. Şurası benim kulem. Arkadaşlar sen, burası Arda'nın bu evi. Şu gördüğünüz şu beyaz ev tarla, raylar. Şu karşıdaki yer. Şurası, şurası, şurası.
Çiftlik, çiftlikleri de göster.
Çiftlikler benim. Şu arkadaki cehenneme gitmeyi yaptım. Bir dakika oraya gideyim.
Olmuyor Burak bana inmedi.
Ben size hile yaptığımda sana yok ki. İşte burası ama oraya giremedim ben nedense arkadaşlar. Doğru da yaptım. İşte arkadaşlar böyle. Bir de şu karşıdaki yapıyı ben yaptım. Bir de köpek kulübesi yapmıştım. Onu gösterdim size. Şurayı da ben yaptım. Şu durağı, e, trenle ilgili olan şeyleri. Arkadaşlar yani Arda oyuna girdi. Burası durak. Sizi durağın başına götüreyim, köpek kulübesinin orada. Hatta istiyorsanız bir tur daha attırayım. Videomuz beş dakika olmuş. yedi dakikayı geçerse kapatacağım, sıkılırım. Açıyoruz burayı. Chest'ten bir tane alıyoruz.
Arkadaşlar bu bizim ilk videomuz. Arkadaşlar bir dakikalığına ben geliyorum.
Sonra niye koymuyor?
Kim?
Yok bir şey. Duruyor arkadaşlar. Sizi gezdirelim birazcık. Elmas kılıçlar da.
Hı, ben saatlerce uğraşsam kılıçları ararım.
<laughs>
Unuttum gizli yere koyduğumuzu. <laughs>
Arkadaşlar gidiyoruz. İlk durakta duracağım. Hızlanalım birazcık.
Burada atlarsam tam önünde duracak duran.
Ne tablet kapandı.
Arda oyundan çıkacak şimdi. Aslında öldürürdüm de yapmayacağım. Niye?
Yapmadı zaten. Yapma.
Yapmayacağım diyorum, yaparım maaşınızdan çıkmışındır oyundan. Aynen çıktı. Arkadaşlar işte bu kadar benim dünyam. Yani daha doğrusu hile tanıtımını da yaptık. İyi seyirler, yayınlar, abone olmayı unutmayın.